Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kargomuz gelmiş.
Hem de mikrofon.
Hoparlörümüz, mikrofonumuz, hoparlör demişim.
Ha, hoparlör.
Açalım, al sen şunu aç.
Öyle işte. Dur dur.
Bakalım olacak mı?
İnşallah. Ama bunun bir de bağlanması oluyor.
Ver ben bağlarım. İki tane çıkmıştır inşallah. Şuna.
İşte iki tane çıkmazsa ikimiz kullanırız.
Şey, makas getirin mi o zaman?
Ben ben açabilirim.
Heh. Ha, açıldı. Yes, oyun. Arkadaşlar buna kaç like gelsin Sevdeciğim? Bu videoya.
yüz yüz seksen gelir inşallah.
yüz seksen gelir inşallah yani.
Evet ben açayım bu kadarını da ya.
Tamam al. Hızlı ol. İki tane hem de.
Oh my god, bu benim. Bu benim.
Tamam, sıkıntı yok.
Arkadaşlar şimdi. Bakın böyle yapıyorsunuz arkadaşlar.
Ha şuraya.
Burayı takıyorsunuz bir saniye.
Oha, çok yumuşak.
Hmm, bunu bir de şarj aleti var. Bunu da ben açayım mı?
Merhaba arkadaşlar. Olmuyor.
Bunu açayım mı?
Dur bir.
Bak arkasında da varmış. Bak arkasında sana aç.
Bunu bana ver.
Niye?
Bu şey. Bu lazım, bunu kaybetmememiz lazım bak.
Bir, hayır hayır. Heh. Arkadaşlar.
Bir gün A S M R gelecek.
Hayır hayır dur bak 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 Mustafa Mustafa. Bak bunu bir yere takmamız gerekiyor bir saniye.
Merhabalar.
Buraya bir tane daha bir şey takmamız gerekiyor Mustafa.
Arkadaşlar ne yaptınız? Buna bir şey takılmadan olmaz.
O zaman bir saniye bir saniye.
Mesela bekle dur bir. Öyle olsun.
Katalogda bir bakalım bir saniye.
Ben şunları kapatayım.
Katalogda bak. Bak bir saniye.
Şey, ben şey getirip geliyorum. Oturma odasına geçelim. Gel biz.
Arkadaşlar, part iki bekleyin, video, videonun süresi yetmeyecek.
Dur bir saniye şişirirsen.